Çapo gel oğlum, mevzu var. Gel, mevzu var. Getir sopayı. Getir babaya. Aferin. Mevzu var, tamam bırak. Bırak. Tamam. Pedra ne oluyor? Tamam oğlum. Tamam oğlum, mevzu var, gideceğiz. Bana bırak. Ben halledeceğim. Tamam sen sen. Aa. Şşt. Gel bak burada ne var. Bak burada ne var. Oy, color, you watching color very very güzel. Renk değiştiren bukelemun.
Боря.
Eee. You not korkak?
I'm not korkak, nerede open?
Hmm, burada nerede? Bunun kapısı nerede? Burada. Gel amcaoğlu. Şimdi amcaoğlunu dışarı çıkartacağız. Bakalım benim. Oo, korkuyorum biraz.
Боря.
Dur babuşka. Hamyu. Hmm. Gel oğlum, gel buraya. Çapo gel.
Боречка. Ой.
Evet.
Боря. Боря geliyor. Боря. Ящерица.
Sinek git. Yeşilitsa.
<laughs> Боречка.
İstiyorum yeşilitsa. Mamuçka.
Бусечка. Боречка.
Çapo gel bak burada ne var. Pedra bak. Bak kızım.